Ev kira, kapısı ahşap, omuz versen aralanır, yer kilim. Cemre kurtulunca topraktan, üşür yalın ayaklar, yoksa terlik. Ev kira, iki odası bir salon etmez, küçücük mutfak. Elleri çatlar annenin, yıkarken bulaşıkları. Sığmaz ikinci kadın. Belki bu yüzden evlenmez küçük kardeş, büyük abi salmışken sırasını. Ev kira, hayaller boyundan uzun. Uzun zamandır yağan yoksulluk pencere kenarlarından sızan rutubet, ilikleri çürüten. Gençsin ya, anlamıyorsun. Bir ihtiyarlarsan intikamını alır yıllar. Sanki yakmışsın canını. Ev kira, sevdan ipotek. Karşılığını veremediğin, ödeme günü geçmiş, seni seviyorumların. Yeniden yapılandırması yok. Zamanında sevseydinlerin. Ev kira, sigara son dal. Yaksan bitecek, yakmayıp ne halt edeceksin? Şarap, güzel Marmara. İçmeyip de ziyan mı edeceksin? Ev kira, çıkıp yürüsen sahil yirmi dakika. Mezarlık deniz seviyesinden yukarıda. Kim demiş ölünce gömülüyoruz yer altına. Ev kira, balkon dahil. Gece bu saatlerde çıksan sevişiyor karşı binada oturan yeni evli çift. Manzara bedava. Ev kira, mülkyet kavramı bize ters. Ne yerlisi olduk ne de yabancı kaldık bu dünyaya.